Merhaba Folluk T V seyircileri. Ee, Antalya Belek'te beşinci Yumurta Zirvesi'ndeyiz. Ee, yanımızda YUMBİR e, Yönetim Kurulu Başkanı İbrahim Afyon Bey var. Ee, başkanım öncelikle çok teşekkür ediyoruz ve tebrik ediyoruz. Çok başarılı bir organizasyon. Ee, seyircilerimiz için kısaca YUMBİR'i tanıtabilir misiniz? Faaliyet alanları, teşkilat yapısı nasıldır?
Öncelikle e, zirvemize ithamından dolayı teşekkür ederiz. E, evet, güzel bir zirve oldu. Yalnız bu zirvenin zirve olması katılımcıların niteliği sayesinde. Bütün katılan konuklarımıza teşekkür ediyoruz. Misafirlerimiz bizi onurlandırmasaydı ortada zirve yoktu. Sağ olsunlar onlar e, geldiler, katıldılar ve e, iki yıllık pandemi sürecinde eve hapsolmanın, iş yerine hapsolmanın e, patlaması olarak görüyorum. Herkes birbirini özlemiş, kucaklamayı e, özlemiş, e, sarılmayı özlemişler. Onu burada yansımasını gördük. E, mutluyuz. Sağ olun.
Evet. E, yumbir faaliyet alanları ve teşkilat yapısı hakkında e, neler söyleyebilirsiniz? Biraz tanıtabilir misiniz Yumbir'i bizlere?
yumbir e, geçtiğimiz yıllarda iki bin altı öncesinde çok dağınık olan sektörün bir toparlanmaya ihtiyacı vardı. iki bin altı yılında yaşanan o, e, talihsiz kuş gribi vakasında sektör bitme aşamasında bir bir araya gelme e, ihtiyacı duydu. Onu da e, yumbir e, arkadaşlar olarak e, bir araya gelip e, sorunlarımızı ortak çözmenin, bu geminin battığı zaman e, hepimizin batıracağı e, kanısıyla bir eylem yapma gerekliliğini hissettik. Bir araya gelerek e, on üç bölgede e, başladık. Şu anda on iki bölgede e, alt birliğimiz var. on iki birlik başkanımızla iki bin altıdan beri faaliyetlerimize devam ediyoruz. Bu on iki bölgedeki arkadaşlarımızın haricinde bölgelerine yakın olan, bölgesinde yumbir e, altyapısı olmayan e, illerden bu illere üye e, tavukçularımız da, üreticilerimiz de var. E, bu üreticilerimizle beraber Ankara'da merkez e, birliğimiz e, bakanlık ve üretici arasındaki her türlü iletişimi, kontağı sağlamak, yumurta üzerine e, gerekli e, projeksiyonlar yapıp e, bilgileri, doneleri, e, hafızaları e, kaydedip e, bir ileriye dönük e, yatırım e, göstergesi oluşturmaya çalışıyor.
E, Yumbir'e bağlı e, üretim çiftliklerinde e, tavuk kapasitesi ve günlük yumurta kapasitesi nedir şu anda?
Şimdi e, maalesef yüzde yüz e, üreticimiz Yumbir'e üye değil. E, üreticilerimizin yüzde ellisi e, üye, lakin üretim boyutunda yüzde yetmiş beşine e, hakim yapıdayız. Lakin yumbir çalışmalarından kaynaklı e, olumlu e, faaliyetleri tamamı yüzde yüz üreticimiz e, yararlanmakta. E, kapasite olarak e, yüz on milyon e, üretim, ülke üretimi e, kapasitesinde yaklaşık altmış milyon e, üretim sayısı yumbir üyelerinde.
E, Başkanım şu anda beşinci Yumurta Zirvesi'ndeyiz. E, yumurta Zirvesi'nde neyi amaçlıyorsunuz? Burada buranın e, konusu nedir?
Şimdi zirve derken gerçekten e, insanların e, bir araya gelme ihtiyacının zirvesi, sorunlarını çözme noktasında zirve, işte katılım noktasında zirve, her yönden zirve, zirve uç noktadır. Biz de burada hayalimiz işte devletin en zirvesi, sektörün en zirvesi, tüketicinin en zirvesi burada olsun, sorunların en zirvede çözümü noktasında ne yapabiliriz? Burada çalışma masaları oluşturduk. Arkadaşlarla bir araya geldik. Burada ekonomist konuşmacılarımız, işte üretim, sağlık konuşmacılarımız aracılığıyla üretim altyapısını, işte ekonomik yapısını, işte maliyet analizleri, arkadaşların tedarik zincirini, bir ortak eylemin ne olacağını birlikte analiz edip bir fotoğraf çıkarıp bu fotoğrafta ne yapabiliriz? Biz neredeyiz? Nereye gitmek istiyoruz? Çünkü biz hepimiz bir denizdeyiz. Herkesin teknesi ayrı. Lakin e, biz bu rüzgara karşı ortak yelken açmaz isek dağılır gideriz. Ortak yelken açmakla dalgaların seyrini değiştirebiliriz.
E, Başkanım şimdi zirvenin e, en fazla öne çıkan konulardan bir tanesi e, maliyetlerin yükselmesi. Bu maliyetler de yüzde yetmiş gibi yem maliyeti söz konusu. E, yakın ve orta gelecekte e, yem maliyetleri, tabii buna bağlı olarak da yumurta fiyatları e, nerelere gidecek? Bu konuda bir öngörünüz var mı acaba?
Şimdi yaklaşık e, bir sene önce işte yumurta yüzde yüz zamlandı, yüzde yüz elli katlandı, işte yumurta altmış kuruşa çıktı işte, gibi e, haberler vardı. Şimdi yumurtanın altmış kuruşa, bir liraya, beş liraya çıkmasından ziyade bu yumurta niye yükseliyor? Önce ona bakmak lazım. İnanın yükselen fiyatlar bize zarar veriyor. Biz de isteriz her zamanki gibi çok ucuz ve en ucuz kalmak. Şu an iddia ediyoruz yine en ucuz protein kaynağı yumurtadır ama çok ucuz dersek o zaman üreticinin batışını istiyoruz demektir. Şu anda maliyetlerimiz iki yüz gram yem karşılığı olan bir adet yumurta yaklaşık bir T L'ye yakın, doksan altı doksan yedi kuruş civarında maliyeti var. Bu maliyetlerimizin de en büyük kalemi olan mısır. Bu mısırın biz rekoltesinin iyi olduğunu bu sene üreticimizin mutlu olacağını hesaplarken dünya piyasasındaki büyük ülkelerin ürün depolama, protein depolama gibi e, halkını e, protein e, açısından riske etmeme kaygısıyla e, Fiyatları kabarttığını ve e, krizi tetiklediğini e, düşünüyoruz. Bu kriz e, sebebiyle evet döviz e, bir fırtınası da yaşadık. Bu fırtınada e, insanlarımızın, üreticinin elinden çıkmış mısırların e, bir çeşit depolarda stok halinde beklemesi, üretime katkı sağlamaması. Bugün evet fırında ekmek var ama bugün yiyemiyoruz. Bugünkü aç, açlığımızı gidermezsek yarın ben ekmeğe ne yapayım? E, mısırımız var ama üretimde değil. Biz bu mısırı bir şekilde üretime katmak için bu zirvede çalışmalar yaptık ve onu da başaracağımızı düşünüyoruz ve e, mısırın bu, bu fiyatlardan daha yukarı gitmeyeceğini e, tahmin ediyoruz ve anladık. İnşallah e, maliyetlerimiz fazla yükselmediği müddetçe e, bir dizi e, eylemlerden maliyet düşürücü unsurları devreye sokarak maliyetimiz düşerse bir kilogram protein on beş T L üreticiden çıkmalı, bir kilo protein yirmi iki buçuk T L'ye tüketiciye ulaşmalı.
Başkanım, şimdi ülkemizdeki e, yumurta üreticiliği sektörüne dair istatistiklere baktığımız zaman bizim ihracat kalemimizin çok büyük bir kısmını Orta Doğu ülkeleri e, almakta. E, bunu çok büyük bir oranda gözlemleyebiliyoruz, görebiliyoruz. Tabii bizim Orta Doğu ülkeleriyle e, ilişkilerimiz e, çok gelgitli olabiliyor zaman zaman reel politik açısından. E, acaba bunu çeşitlendirme, alternatif pazarlar arama noktasında çalışmalar söz konusu mudur?
Şimdi alternatif çalışmalarımız başladığı günden itibaren hiç durmadı. Aralıksız biz e, geçmişte kanatlı tanıtım grupları e, grubu diye e, devlet e, bakanlık yapısı altında e, grubumuz vardı. Ekonomi Bakanlığı geçmişteki. E, burada dünya fuarlarının tamamına gittik sayılır. E, Güney Afrika'sından e, Brezilya'sına, e, Moskova'sından, e, Anoga, Almanya'sına, İtalya'sına, e, Afrika Gana'sına, Gine'sine her tarafta fuarlara katıldık ve yeni pazarlar arama heyecanımız hep devam etti. Hiç de durmadı. Lakin e, pazara girmek çok kolay. Yani bir araç vermek, pazarda kalmak çok zor. Yani bizim girmekteki gayemiz orada kalmak, stabil yapmak. Bugün için altmış ülkeye yumurta ihraç edecek seviyedeyiz. Lakin e, net olarak kırk ülkeye anca yumurta ihraç ediyoruz diyebiliyorum. Düzenli şekilde ancak kırk ülkeye. Onda da sayı düzenli değil. Yani bugün bir araba, yarın on beş araba, işte haftaya on beş araba e, gibi e, şeyler var, değişkenlikler arz ediyor. Biz isteriz ki e, Türk yumurtasını stabil şekilde, bağlantı şeklinde bir ülkenin tamamı ihtiyacını biz giderelim. Yani yumurta öyle bir meta ki e, ihtiyaç olduğu zaman hiçbir e, e, ülkeler arası e, sıkıntı e, sorun etmez ve çünkü gıda ayrı, ticaret ayrı, e, siyaset ve e, ülke e, idaresi ayrıdır. E, yakın zaman önce İran, e, ticaretimizin hiç olmadığı noktada İran'daki yumurta ihtiyacı bütün engelleri aştı ve bir aylık sürede ihtiyacını bizden temin etti. Yani biz istiyoruz ki e, ortak şekilde O ülkenin stabil ihtiyacını e, giderelim ki biz de planlama konusunda kendi hesabımızı kendimiz yapalım. Körfez ülkesi dediniz. Körfez ülkesinde gelgitlerimiz var dedik ama inanın Körfez ülkesinde siyasi durumumuz ne olursa olsun en kötü durumda dahi ticaretimiz yükseldiğini de dahi görebiliyoruz. Şimdi e, Körfez'in e, dokuz ülkesine e, biz devamlı ihracat ediyoruz. En büyük e, yumurtamızı alan da Birleşik Arap Emirliği. Birleşik Arap Emirliği ile geçmişte olan e, sıkıntılarımızda dahi biz en fazla ihracatımızı o ülkeye yaptık. Yani şu anda e, Afrika özelinde yapmaya çalışıyoruz. Bu zirvemizde e, bazı panellerde de konusu geçti. Bizim Azerbaycan'a e, ihracat yaparken oradaki alınan yüzde on sekizlik K D V ve oradaki bin adet yumurtaya alınan yüz dolarlık e, gelir vergisi diyelim onlara e, talep etmesi bizim Orta e, Asya ülkelerine, Kafkasya'ya açılmamıza kapıya engel düşünüyoruz. Mesela e, Arap ülkelerinde e, dost Katar ülkesinin evrak onayında e, talep ettiği evrak başı bir e, onay ücreti bizi rahatsız ediyor. Mesela Libya'ya e, bu kadar yakınlığımıza rağmen bir e, ulaşımda e, sıkıntı oluyor. Bir Ro-Ro gemisi olsa ve e, Afrika'nın diğer ülkelerine oradan emniyetli, güvenli şekilde bir e, yapı oluşsa bizim Afrika'ya açılmamız işten bile değil. Bu tarz üsleri devamlı e, irdeliyoruz. İhracat rakamlarımız evet e, doların değişmesinden kaynaklı dalgalı bir seyir e, se, e, görüyoruz. Bu dalgalı seyri e, hep aleyhimize oldu. Bunu lehimize çevirebilmek için arzı yönetmemiz lazım. İhracatta arzı yönetmek, içeride arzı yönetmek, üretimde arzı yönetmek, her türlü arzı yönettiğimiz müddetçe e, bizim lehimizde olacak, kontrol bizde olacak. Üretim fazlalığı kimdeyse kontrol onda.
E, başkanım, yumurta e, anne sütünden sonra besleyici değeri en yüksek olan gıda maddesi ve hayvansal protein kaynakları içerisinde en ucuzu. E, seyircilerimize e, yumurta tüketimiyle alakalı neler söylemek istersiniz?
Ee, inanın e, iki günde iki kez burada şey e, yumurta kırma e, seremonisi yaptık. Yani bu kırdığımız bir adet yumurtada e, tadan arkadaşlar bir e, lezzeti olduğunu ve bir yumurtanın bir kişiyi doyurduğunu e, ortak şekilde söyledik. Yani iki adet diyelim. Bir adet deyip abartmayalım. İki adet yumurta çeyrek ekmekte insanın karnı doyar. Yumurtanın en büyük e, özelliği budur. Ha, diğer e, sizin bahsettiğiniz özelliklerine gelince başta Beyin gelişimini sağlayan kolinlerin e, üst derecede yumurtada bulunduğunu, çocuk gelişiminde yumurtanın çok önemli olduğunu, bunu genç annelerin, e, anne adaylarının, bütün annelerin, bütün diyetisyenlerin, bütün sağlık doktorlarının e, bunu kabul ederek yumurtayı doğru şekilde insanlarımıza anlatarak e, hazır gıdalardan, e, zararlı gıdalardan geri durarak, e, özellikle okul e, kantinlerinde olsun, e, özellikle e, tüketimde, kahvaltı sofralarında bu yumurtayı eksik etmeden e, bulundurmalı. E, stabil şekilde yumurtanın tüketimi e, bizlerin de onlara daha iyi hizmet edip e, fiyat olarak, hizmet olarak e, sunmamızı sağlayacaktır. Ama şu unutulmalıdır ki anne sütünden sonra en değerli besin e, yumurtadır. Biz istiyoruz ki e, ülke genelinde her insanın bir adet yumurta günlük düşsün ama onu düşüremiyoruz. En gelişmiş dünya ülkesi dahi düşüremedi. Evet, şu anda biz iki yüz on altıdayız. E, günlük yumurta tüketimimizde yıllık. E, bunu en gelişmiş ülkede de üç yüz otuz. Yani gelişmiş ülkeye bakıyorsun, yumurta tüketimine bakıyorsun. E, gelişmişlik oranıyla e, doğru orantı gösterebiliyor. E, dünyada en fazla yumurta e, tüketen ülkelerin başında Çin gelir, Japonya gelir. E, Japonya'da günlük kişi başı tüketimi e, evet birin üstünde ama günde altı yedi e, çocuk döneminde altı adet yedi adet yumurta yedirilmesi öneriliyor. Tabii bunlar diyetisyenler e, şeyle izniyle e, alerjisi olmaması babında. Ha, sonuçta vücut kabul ediyorsa bir, iki, üç, dört e, yumurtanın o anda zararı olmaz ama sürekli şekilde yedi, sekiz, on tüketirim e, azmiyle e, beklentimiz yok. Ama bir yumurtadan az e, tüketim insan sağlığına etki etmez. En az bir yumurta yemeli.
Başkanım, e, bizi e, vakit ayırdığınız için, e, bu söyleşiyi bizimle yaptığınız için çok teşekkür ediyoruz. beşinci Yumurta Zirvesi de çok başarılı geçti. Emeklerinize çok sağlık diyoruz. E, bir sonraki organizasyona tekrar görüşmek üzere diyoruz.
Kat-, katılımınızdan dolayı çok teşekkür ederim. Altıncı zirvemiz inşallah bu, bu derece heyecanlı olur. Ee, inşallah arada pandemi süreci olmaz, krizler olmaz. Daha mutlu e, ortamlarda bir arada oluruz. Katılımınız için çok teşekkür ederim.
Biz çok teşekkür ederiz.
Altıncı zirvede buluşmak üzere.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz efendim.
Sağ olun.